Ay, vloga başladım. Uzun zamandır yemin ediyorum vlog çekmiyorum ya. Hatta uzun zamandır video çekmiyorum. Şu an gerçekten çok strese girdim. Çok utandım. Bakmayın bana öyle.
Başlattın mı?
Evet, başlattım.
Bakmayın bana öyle.
<laughs> Her neyse, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Giriş yapmayı bile unutmuşum. <clears throat>
Merhaba arkadaşlar, Ceren Yaldız kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Evet. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir sürü oyuncaklara bineceğiz. Görüyorsunuz ben saçımın yarısını yaptım, yarısını daha yapmadım. Hatta şu arka kısımlarını bile yapmadım. Vlogu başlatayım dedim. Sizinle birlikte saçlarımı yapayım dedim. Biz şu an daha kahvaltı bile yapmadık. Kahvaltı yapacağız.
Vialand'ın orada yapacağız sanırım.
Evet. Onun ismi değişmiş.
İs İstanbul.
İsfanbul. İsfanbul çok güzel. Uzun zamandır ben oyuncaklara binmiyordum. O kadar heyecanlıyım ki hemen gidip binmek istiyorum. Tüm korkunç her şeye bineceğim.
Her şeye bineceğine söz ver. Su kaydıraklı olan bir tane var.
Su kaydıraklıya da bineceğiz.
Islanıyorsun.
Hepsine bineriz işte. Hadi gene saçımı yapalım. Sen de hadi vlogunu başlat artık.
Tamam, ben de başlatayım. Tamam. Ben buraya bakınca gözüm şaşı çıkıyor. Buraya bakmamız lazım.
Evet, ben oraya bakmamaya çalışıyorum. Bakın bu arada bak kombinimi göstermedim. Evet, bunu banyoda göstermem ne kadar doğru bilmiyorum ama böyle renkli bir tişört giydim ve mor bir eteğimi giydim. Mor bir eteğimi. Ay saçlarım çok kıvırcık olmuş yine. Ay, vlog çekmeyi o kadar çok özlemişim ki. Uzun zamandır atamıyordum. Ha ben bu arada yeni ev falan taşıdım. Yeni ev vlogu da ne zaman diye sorarsanız eğer yakın zamanda. Hep böyle diyorum. Yayınlarda da yakın zamanda diyorum ama şimdi tam toparlanmamış olan bir odam var. O odamı ayarladıktan sonra Merkür zaten orada kalıyor. Hani maması suyu falan orada, kumu falan. Mesela evi havalandıracak olduğum zaman, camları açtığım zaman Merkür'ü oraya koyuyorum. Mamasını falan da koyduğum zaman öyle orada falan duruyor. O odayı tam olarak düzenlemedim. Orada mesela böyle kullanmadığım eşyalarım falan var. Onları düzenledikten sonra ev vlogu çekeceğim tabii ki de. Hatta şey istiyorum. Yeni eve mutfak alışverişim. Market, ay pardon mutfak dedim. <laughs> Yeni ev market alışverişim videosu. Onu çekeceğim inşallah. Hep onu ben diğer evde çekmek istiyordum daha.
Ben galiba yine kıyafetimi değiştireceğim.
Kanka değiştirme, çok güzel o. Şimdi bekle.
yedi milyar sekiz yüz elli yedinci kez kıyafetim.
<laughs> Arkadaşlar biz yaklaşık bir iki saattir kıyafetimiz yok diye ağlıyoruz. Yani kombin yapamıyoruz, olmuyor. Bence tüm kızlar böyle. Bana ben böyle olduklarını düşünüyorum. Böyle olanlar artı bir yazsın hemen. Ben öyleyim şahsen. Yüzüklerimi de taktım.
Yüzüklerin Efendisi.
Yüzüklerin efendisi oldum. Kanka üstünü değiştirme ne olur, çok güzel. Ay, bit artık saç gibi. Biter misin?
Ceren de şu an e, robot saçlarını yapıyor. Saçlarını şekillendiriyor. Ben de kıyafet yapıyorum. Ceren yedi milyon sekiz yüz elli altıncı kez kıyafet değiştirdi.
Ve asla hiçbirini beğenmiyorum. Çünkü kombin beğenmiyorum.
Ay, elim yandı. Ölüm gibi bir şey oldu ama sadece Ceren ölür. Bu hikayede yanan ben olmadım ya da ben oldum bilmiyorum. Şimdi pat diye yere düşmezse ben hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar saçlarımızı yaptık. Saçlarımızı <laughs> saçlarımızı yaptık. Şimdi şöyle tarıyoruz ve bozuyoruz. Çünkü böyle bir görüntü tabii ki bundan daha iyi. Aslında saçlarımı sizinle birlikte yapmamın amacı da şunu göstermek istiyorum. Bir odakla bakayım. Tarayıp hepsini tarayayım bari. Saçlarımız bu kadardı. Makyajım zaten bitti. Oha artık. Ceren'iniz oldu bonus Ceren. Bu arada bir şey diyeceğim. Şu yanandaki iz ne diye sorarsanız sadece yayında söylemiştim. Merkür bana şiddet uyguluyor. Onu severken şöyle yüzüme bir çizik attı. Ama çok azıcık. Anneciğim o benim. Ona canım feda olsun, atabilir. Yüzümü yırtabilir diyormuşum. O kadar da yırtmaz inşallah da. Ellerime çok azıcık sürdüm şundan. Ay çok yağlı oldu ellerim, bakar mısınız? Şöyle yediriyorum ve biliyorsunuz ki yağlı saçta maşa daha uzun kalır. Şöyle yapıyorum alttan. Çok diplere getirmemeye çalışıyorum. Çünkü leş gibi görünür saçım. <laughs> Kötü görünür yani. Çok yağlı gibi görünür. Şimdi saçlarımızı da yaptığımıza göre artık sizi kapatıyorum. Sizi kapatıyorum ne ya? Ben kanka konuşmayı unutmuşum. Taksi bekliyoruz. Taksiye bineceğiz. Özgür'ün yani uzun makarnanın abisi de gelecek. Hem onunla tanışmış olacağız. Hep beraber kahvaltıya gideceğiz. Oradan parka gideceğiz ve eğleneceğiz. Sonuna kadar her şeye bineceğim. Bu arada şey söylemeyi unuttum. Bugün Kurban Bayramı'nın birinci günü. Hepimizin bayramını kutluyorum. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin de ellerinden öpüyorum. Neyse yürüyelim. O kadar tatlı ki şu çantamın rengi. Biz birazcık erken gelmişiz. Saat tam olarak birde açılacakmış. A V M'ye gireriz, kahvaltı ederiz diye düşündük. Ama şu an A V M'nin içine de giremiyoruz. Para bile çekemedim daha. E taksiler giriyor ama bize haksızlık değil mi?
Biz de taksiyle geldik.
Bu arada arkadaşlar bakın maskelerimizi almayı unutmadık. Sadece çantamdaydı. Taksiye bindiğim için çok daraldığım için çıkartmıştım. Evde falan da gösteremedim. <laughs> Galiba bayağı takipçilerimiz falan bizi görecek.
Bence o kadar kalabalık olmaz ya. Bir şey olmaz yani.
Bence çok kalabalık olacak çünkü bayramın birinci günü bugün.
Öyle olduysa.
Birileri gelsin de, birileri gelsin de sarılalım artık. Ben takipçilerimi çok özledim. Buluşma yapamıyoruz zaten.
Koronayla, korona, pandemi sürecinde takipçilerimize sarılacağız.
Mikrofona elimi koyar
Mükemmel.
Korona. Koronadan <laughs> korunun. Rujum bulaştı her yere. Kanka maske seni de darlamıyor mu? Maske beni çok darlıyor.
Şöyle takmak.
E biz o zaman kahvaltı edemiyor muyuz? Zaten bunun içinde de oluyordu diye biliyorum ben.
Ben aslında o kadar aç değilim. Tost yiyeceğim.
Ben de aç değilim. Ben su içeceğim. Su. Ben TikTok çekeceğim. <laughs> Ani kararlarımın değişmesi. Çok geriliyorum bazen bu kamera açık olunca. Herkes böyle bir bakıyor sanki garip bir şey var yani. Gel. <laughs> Küçük su ilk. Arkadaşlar ben her zamanki gibi salata söyledim. Benim her gün ben salata ve yoğurt yerim bilirsiniz. Yayınlarımdan olsun, videolarımdan olsun. Yulaf, yoğurt, salata. Bunlar benim vazgeçilmezlerim. Bunlarsız yaşayamam asla. Çaktırmayın. Dün var ya noodle'ları yedim. Ne yemedim ki dün? Ama noodle da az yedim kanka, yalan mı? Çok azıcık yedim. Sen gördün. Yayında yedim onu da. Canım istedi çok azıcık minnacık. Merkür var. Oo.
Aşıları tam mı?
Aha tamam. Giriş yerine geldik. Bugün çok fazla sıra yok gibi yani. Çok fazla insan yok gibi. Bakalım bir içeri girelim. Ona göre bakacağız, göreceğiz. Öyle. İyi eğlenceler.
Bay bay yap bakalım.
Bay bay yap.
Bay bay ya. Hadi bay bay yap bakalım. Bay bay.
<laughs> Öyle baka kaldı kendisine. Çak.
Çekimde.
Çak. Elini ver. Hiçbirini yapmıyor bana. <laughs> Yerim seni, çok tatlısın. <laughs> Bak.
Oo, ne kadar güzel abla.
C. Bay bay. Bir dakika maskemi çıkarayım. Hala sizi çok seviyor. Bir bebekle fotoğrafınızı çekebilir miyiz dediler. Ben de dedim ki tabii ki bu bebek çok tatlı. Yerim onu. Ateşlerimize tabii ki de bakmamız lazım. Beni yabancı mı sandı? Thank you, thank you diyor. Şimdi ilk önce hangisine biniyoruz? Hangisine binelim kanka?
Kırmızı olana binelim.
Kırmızı trene binelim. Ağzım yüzüm, ağzımız yüzümüz ilk girdiğimiz anda.
Evet. Yamulsun bence.
Kanka şuna da binelim.
Atlı karınca.
Çok güzel değil mi? Evet, atlı karıncaya binelim. Çocuklar nasıl mutlu ama ben buna binersem, eğer binersem ben daha mutlu olacağım. Ay ne oluyor, deprem mi oldu?
Lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move.
Ben şimdi buna bineceğim ama önden kendimi nasıl çekebilirim? Kamera fışk diye böyle elimden uçar gider, böyle olur. Fışk. Özgür, ilk önce nefes kesene binelim dedin. Bizim bu halimiz ne olacak? Biz şimdi naneyi yemedik mi? Bir bu.
Sen şimdi naneyi yemedin mi? Al işte bak ne oldu.
Kanka hızlanıyor. Kanka çok hızlandı. Ters falan dönecek galiba. Maske varken nefes alamam ama o yüzden bana nefes kesene ben daha gitmeden psikolojim bozuldu. Yok, korkmamıza gerek yok ki. Gözünü kapattın, hop indi, açtın buradasın. Her şey burada bitti.
Asla korkmadım. Alt tarafı birazcık bayıldım. Ay. Elim ayağım titredi. Siz de mi bizimle trendeydiniz? Ha?
Evet.
Mı? Ben korktum mu? Lütfen söyler misiniz?
Evet.
Hiç korkmadım arkadaşlar. Yalan, komple teori var burada. Teori. <laughs> Hiç korkmadım. Kesinlikle elim ayağım asla titremiyor.
Kanka ben çok korktum.
Elim ayağım hiç titremiyor. Asla. Bakın şöyle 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 asla titremiyor. Ayağım bile titriyor. <laughs> Ne yaşadım ben? Ayağım bile. King Kong'a giriyoruz. Buraya beş yıl önce geldiğimde şuna binmeye çok özenmiştim. Tabii o zamanlar küçüktüm. Çok korkunç korkunç müzikler koymuşlar ama bunlar beni korkutmaya yetmiyor. Ben nefes kesene bindim. Ve artık benim adım nefes kesen. <laughs> Şimdi şu gorile bineceğiz. Ondan sonra onun içinde diye böyle. Gel bakalım. Gel. Merhaba de bakalım.
Merhaba.
Beni ne kadar zamandır tanıyorsun?
Hep.
Hep.
Seni çok seviyorum.
<laughs> Ben de sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Bay bay. Çok tatlılar, yerim. Psikolojinizi bozacağım.
Değerli misafirlerimiz, King Kong ünitesine hoş geldiniz. Lütfen tur esnası boyunca araçtan sarkmayalım ve maskelerimizi çıkartmayalım. Asabi King Kong'a dikkat edelim, iyi eğlenceler.
Full çocuklar gelmiş. Biz ne yapıyoruz ya? Buna bindik şaka gibi. Düşüreceksin beni, düşürecek. Sonra ne olmuş? Telefon bizi artık bırakabilir misin? Üstüne düşüyorum galiba. Çok utandım şu an. Dur, çocuklar bekliyor. Bıraktı bizi arkadaşlar. Ben dedim ki bak dedim bizi bırak. Yoksa dedim C F C ailesi şimdi seni ne yapar biliyor musun dedim. O da bıraktı. Bu kadar. Adalet Kulesi nasıldı?
Kanka o kadar korkunçtu ki.
Biri fenalaşmış biliyor musunuz? Ben iyi ki binmedim.
Ben de Ceren'e diyorum ki.
Korkunç değildir dedi ve normalde Özgür hiçbir oyuncaktan korkmazmış. Ben korkuyorum. Yani ben galiba aklımı yitirirdim. Efendim? <laughs>
Ya seni çok seviyorum.
Aa, yerim seni. Ben de sizi çok seviyorum. <laughs> Gel. Gel buradan.
Ya ablası bu seni çok seviyor ya. Bir tane resminizi çekebilir miyim?
<laughs> Tabii. <laughs> Yerim onu.
O yüzden evde de.
Gel. <laughs> Gel. Bak vlogum da burada.
Efendim.
Ne söylemek istersin vloguma?
Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Ben sizi daha çok seviyorum.
Şimdi sonunda serinleyebileceğimiz bir oyuncak bulduk. Üzerimiz ıslanacak ama ıslandığı gibi de kuruyacak bence. Çünkü hava o kadar sıcak ki bugün böyle seksen doksan derece yoksa ben... <laughs> Yok o kadar yok da bugün kaç dereceymiş hava? üç yüz altmış derece <laughs> kanka. Ama maskemiz de ıslanacak.
Hepsi ıslanacak.
Ne oluyor arkada?
Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move.
Videoyu yeniden başlatıp size görüşürüz demek istedim. Umarım vlogum eğlenceli geçmiştir. Ben dün gerçekten çok eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir diyorum. O zaman hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum diğer videolarda. Bu arada kanala abone olup beğenip yorum atıp bir şeyler yapmayı, işte ne istiyorsanız onları yapmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız, iyi ki benim için buradasınız. Kocaman, kocaman, kocaman öpüyorum. Bay bay. <laughs>